Evet, şelalenin kaynağına geldik. Dağın içinden böyle doğuyor. Sonra buradan aşağı akarak başlangıcını oluşturuyor. İlk başlangıç 28 numara burası oluyor değil mi?
Ama yukarıya bakmadı. Yukarı nasıl bilmiyorum.
Evet. Talha el salla. Hasan Hüseyin el salla. Emirhan el salla.
Kaldır telefonu.
Semih el salla. Haydi bakalım. Şu suyun berraklığına bakın arkadaşlar. Şimdi birazdan ben buraya yüzmeye gireceğim.
Emirhan. Girecek mi?
Tabii ki gireceğim lan.
He.
Buraya kadar gelmişim. Bu böyle temiz berrak suya girilmez mi? Vücut böyle suyun şifasını başka nerede bulacağım? Tekrardan bir daha kaynak yerlerini göstereyim. Bak dağın içinden doğduğu yer. Bak buradan doğuyor. Bütün.